Merhaba çocuklar. Şimdi bugün size yine kolay bir konuyu anlatacağım ve onun etkinliğini çok rahat yapacaksınız. En son size ben geometrik şekiller çizdirmiştim. Kare çizmiştiniz, dikdörtgen çizdiniz, üçgen çizdiniz. Ve karelerinizi lütfen defterinize çizerken cetvelle çizin. Karemizin dört kenarı, dört tane kenar vardı ve dört tane de köşesi vardı. Diğerinde aynı şekilde dört kenarın dört köşesini yapıyorum. Dikdörtgenin de aynı kare gibi dört tane kenarı var. Dört tane de köşesi var. Dikdörtgenin kareden farkı bakacak olursak, karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşitken dikdörtgenin karşılıklı kenarları diyoruz. Bakın, iki tane uzun kenar var dikdörtgende, iki tane de kısa kenar var. Bugünkü konu ne? Bugünkü konu çok basit. Köşelere bakacağız çocuklar. Köşelere. Diyoruz ki şimdi şu köşe, karenin bu köşesini ele aldığımız zaman bu köşenin komşusu, yan komşusu <clears throat> buradaki köşedir. Bunun yan komşusu buradadır. Köşeleri birleştiren, birbirine bağlayan bir kenarları vardır. Bunlar komşulardır. Komşuların birbiriyle bir iletişimi var. Ama buradaki köşe, alttaki köşe ve üstteki köşe birbiriyle birleştiren <laughs> ortak bir kenarları yoktur. Ortak bir bağları yoktur. O şekilde düşünüyorsunuz. Ama ortak bağları yoksa bile biz bunları bu şekilde tam bir çizgiyle bağladığımız zaman komşu olmayan iki köşeyi bir yeni komşuluk oluşturuyoruz. Ve bu çizginin adına da çocuklar ne diyoruz? Köşeleri birleştirdiğimiz için köşegen diyoruz karede. Tamam mı? Bu bir köşegendir. Diğer tarafta da sağdaki üst komşuyla soldaki alt komşuyu da birleştirebiliriz. Böylece bir köşegen. Lütfen cetvelle çizin çocuklar. Şu an cetvel bulamadım. Geç bir saat. Dikdörtgende de aynı şekilde. <coughs> Komşu olmayan. Şimdi bu köşenin komşusu sağ üst köşe. Bunun komşusu sağ alt köşe. Ama komşu olmayan karşıdakini bir şekilde birleştirdiğiniz zaman bu da bir köşegen oluyor. Ve diğer komşu olmayanı da birleştirdiğimiz zaman bu da bir köşegen oluyor. Gelelim üçgene çocuklar. Üçgenin de 3 tane köşesi var.
Bunlar da köşegeni nasıl çizebiliriz? Acaba üçgende bir köşegen çizilir mi? Şöyle baktığımız zaman bu üçgende 3 köşede, 3 ailede birbiriyle komşu. Yani komşu olmayan köşeler olmadığı için biz burada üçgende köşegen çizilmiyor çocuklar. O zaman bu çizimlerinizi yaptıktan sonra şöyle bir tanımlama yapar mısınız lütfen? Yıldızınızı koyun. <clears throat> Kare ve dikdörtgenin komşu olmayan köşelerini birleştiren çizgiye köşegen adı verilir. Tekrar ediyorum. Kare ve dikdörtgende komşu olmayan köşeleri birleştiren çizgiye köşegen adı verilir. Bu kadar kolay, basit bir konu. Bununla ilgili etkinlikler yapacaksınız çocuklar. Etkinlikleri yaparken de lütfen çizimlerinizi kareli defteri ve cetveli kullanarak dikkatli çizmeye devam edin. <clears throat> Aslında bir de daireyi de, çemberi de çizebiliriz çocuklar. Çemberin köşegeni var mıdır? Çemberin köşegeni. Çemberin köşegeni olması için çemberin köşesinin olması gerekiyor. Adı üstünde köşegen. Köşeleri birleştiren gen. Çemberin köşesi olmadığına göre köşegeni yoktur. Üçgenin köşegeni var ama komşu olmayan köşegenleri yok. Teşekkür ediyorum. Bugünkü konumuz, kendi çekimimle bir bakayım. Gayet güzel çıkmış. Hadi öptüm hepiniz yavrular.